Evet. Vardalar dur. Gelme gelme diyorum bak, gelme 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 bana gelme bana.
Penaltı değil.
Ertem bekle.
Dur gel.
Ertem bekle.
Ertem değil, Oğuzhan bekle diyorsun.
Bekliyorum.
Hayır hayır. Oğuzhan bekle.
Ertem oldu.
Ha Oğuzhan.
Bekliyorum hocam.
Bekle. Apo. Al bir geri. Al bir geri. Al bir geri. Galiba bir müdahale var.
Apo abim daha var.
Ne diyorsun?
Hocam ben penaltı penaltı göremiyorum ya.
Penaltı değil.
Ay penaltı.
Siz penaltı diyorsunuz.
Gör.
Penaltı.
Hocam siz niye el elesiniz ya?
Kendini kendini hocam
Var hakemiyle avar hakemi.
Varla avar hakemi arasında değişik bir ilişki var.
kendini takıyor.
Varla avar el ele ya. Hocam böyle hakemlik olur mu?
Değişik bir ilişki var.
Ben de aynı görüşteyim. Bir dakika.
Hayır ben he.
Önce efendiyiz. Önce efendi. E, e, Apo.
Evet evet hocam pen, şey penaltı, hakem haklı.
Haklı.
Haklı hakem.
Ertem.
Mertens'e darbe var. Evet.
Ertem. Seni destekliyorum.
Buyur Yakup.
Seni destekliyorum. Penaltı kabul edilebilir bir destek. Attır penaltıyı. Verdin zaten.
Penaltı. Ha, verdim.